Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun bir aradan sonra korona günlerinde evde kaldığımız bu süreçte ben de artık kendi YouTube kanalımı daha fazla aktif tutmaya, sizlere buradan sözlü bilgiler aktarmaya karar verdim. Yazılı olarak makalelerin haricinde de kısa kısa YouTube videolarıyla düşüncelerimi sizlere aktarırken aynı şekilde ağzımızdan çıkan öngörülerin de açılımını kendi YouTube kanalımda kendime sizlere daha iyi ifade edeceğimi düşünerekten yapmaya karar verdim. Bu bizim ilk çekimimiz. Bana bu konuda destek veren sevgili Derin, kızım Derin Meriç'e sizin nezdinizde çok teşekkür ediyorum. Efendim, çok ilginç günlerden geçmekteyiz biliyorsunuz. 24 Ocak 2020 itibariyle Satürn'ün Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte ulus olarak, dünya geneli olarak böyle abondane olmuş vaziyetteyiz. Bilim insanlarının, bilim adamlarının dahi bu içinden geçtiğimiz süreçte yaşadığımız bu olaylara bir isim koyamaması hepimizi şaşkınlıkla buluşturdu. Ama tabii ki ilim mertebesinde, astroloji jargonunda tüm bu yaşadıklarımızın hepsinin bir meali mevcut. 24 Ocak 2020 Satürn Oğlak Burcu'na geçti. Geçer geçmez bizlere İdlib şehitleriyle bir acı merhaba dedi. Hemen takribi Elazığ depremi, hemen onun ardından Van'da gerçekleşen çığ felaketi derken 10 Mart bizler Türkiye olarak koronavirüs ile tanıştık. Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu 11 Mart duyurusuyla birlikte bugün 25 Nisan, arada geçen 45 günlük süreç içerisinde 2600 ruh, beden, alem değiştirdi. Çok acı günler yaşıyoruz, çok ilginç günler yaşıyoruz ve de yaşamaya devam edeceğiz. Benim sizlere anlatacak çok fazla ama çok fazla kelamım var. Bundan sonra işitme engelli arkadaşlarımız için burada anlatacaklarımı tek tek yazarak makaleye alacağım ama her şeyi YouTube kanalımdan kendim bir fiil aktaracağım. Beni izleyin, beni takipte kalın. Lütfen YouTube kanalıma abone olun. Teşekkür ediyorum.